Fayda almadım ya böyle bu boş.
Kitap kurtları 200 sayfalık bir kitabı 2 dakikada okuyarak yorumlayabiliyorlar.
Hocam Hansel ve Gretel'den onların kışın donan bir kanala gidip orada.
ADIYAMAN CENGİZ TOPEL İlköğretim Okulu Türkçe öğretmeni NACİ ÖZKAN tarafından tamamıyla gönüllülük esasına dayalı olarak bir grup öğrenciye tatil döneminde hızlı okuma kursu veriliyor.
Nasıl mesela ortalama ne kadar okuyor? Mesela bir dakikada böyle 5-6 sayfa okuyor mu?
Kitabın tamamını 2 dakikada bitiren öğrenciler arkadaşlarıyla kitap alışverişinde bulunarak birçok kitabı okumuş oluyor.
2 dakika 3 saniye. 2, 4.
Kursta öğrencileri izleyen ADIYAMAN Vali Yardımcısı Murat Süzen çok güzel bir başarı olduğunu belirterek emeği geçenlere teşekkür etti.
Ya tabii öncelikle yaz aylarında, tatil döneminde çocuklarımızın bu tarz kendini geliştirici aktivitelerin içerisine girmesi çok önemli. Hem kendi gelecekleri anlamında hem ADIYAMAN anlamında ben çok olumlu buluyorum. Bu çocuklarımızı biz destekleyeceğiz. Bunun ADIYAMAN geneline yayılması için de çalışmalarda bulunacağız. Ben emeği geçen başta öğretmenimize ve idareci arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Okulun Türkçe öğretmeni NACİ ÖZKAN hızlı okumanın faydalarını anlatıp hızlı okuma rekor denemesi yapacaklarını söyledi.
Biz sadece belli programlarla çocuğun zihnini tetikliyoruz ve kısa süreli belleği güçlendirip uzun süreli belleğe daha rahat atıp şey yapıyoruz, daha kalıcı hale getiriyoruz. Ki öğrencilerin kendi ifadelerini ben aktarayım size. Öğrenci şunu söylüyor: hocam matematiksel işlemleri daha rahat yapmaya başladık. Ondan sonra daha hızlı okuyoruz. SBS'ye giren bir öğrencimiz normalde 120 dakikada bitirirken şu an soruları ikişer defa okuyup yanında bir 10-15 dakikada fazladan kalabiliyor. Bu da onun için tabii Eylül ayında bir dünya rekoru denemesi yapmayı düşünüyoruz. Sayın Valimizle görüştük. İlk öğretim haftasında 4 veya 5 öğrenciyle birlikte aynı anda 20.000 kelimeyi okumak istiyoruz. Bu dünyada bir ilk ve dünya rekoru da olacak. Tabii ardından olursa Guinness Rekorlar kitabına da başvurmayı düşünüyoruz.
7 ay gibi kısa bir süre içerisinde bu seviyeye gelen öğrenciler 2 dakikada özet çıkarabiliyorlar.
Bu kursun bana hem ben kitapları çok az sürede bitirebiliyorum. Dayımın kitaplarını da bitirdim. Bir de deneme sınavlarında zamanım bayağı kalıyor. 2-3 kere kontrol ediyorum. Konuları daha iyi kavrayabiliyorum.
Hızlı okuma bana çok faydalı oldu. Hani mesela yazılılardan önce yarım saat çalışıyordum. Benim için yeterliydi. Hani arkadaşlarım gün boyu çalışırken benim için yarım saat çalışmak yeterli oluyordu. Hem iyi kavrama açısından hem de hani tekrar ettiğimde önden hani böyle hızlıca okuyorum.
Hem kavrayabiliyorum hem çalışıyordum. Deneme sınavlarında 2-3 kez bitiriyordum mesela bir deneme süresinde, bir deneme sınav süresinde. Hani çok faydalı oldu benim için.
Onların daha az olarak ben de yapabiliyorum. Daha iyi, yani eskisine göre daha iyi şeyler.
Ortalama bir kitabı sen kaç dakikada bitirebiliyorsun?
En fazla 3.
3 dakikada. Sen nelere dikkat ediyorsun sayfaları çevirirken?
Genellikle de anlatan konuya, konunun derinliğine.
Okumalar tamamlandıktan sonra Vali Yardımcısı Murat Süden tarafından okunan kitabın içeriğiyle ilgili sorulan sorulara öğrenciler takılmadan cevaplayabildiler.
Hansel'in düşmesinden bahsediyor. Bunların gümüş paten alabilmeleri için çalışmalarından, yolculuk yapmalarından bahsediyor.
Bu çocuklar çok fakirler. Sonra bunlardan sadece Poli okula gidiyor. O yüzden onun üstünde çok duruyorlar.
Burada Altın Beyinli ilk bunda bir sürü hikaye var. Hani karışık karışık. Altın Beyinli Adam ilk hikaye. Aslında altın beyni deyince zeki bir insan gibi düşünülüyor ama gerçekte ilk doğduğunda beyni gerçekten altın, hani maden olarak.
Bu kadar hızlı kitap okuyup okuduklarını anlayıp yorumlayabiliyorlar. Onlar daha çok kitap okumak ve kitapları diğer arkadaşlarıyla paylaşmak istiyorlar. Ancak bu konuda kendilerine sponsor desteği de bekliyorlar.
8'e geçti. Sen gidecek herhalde. Biz söylesin.